<clears throat> Biraz hastayım ama yine de video çekiyorum. <laughs> Çok uzun aradan sonra tekrar video çekiyorum. Bayağı uzun oldu. Bayağı uzun bir ara oldu. Ama bugün iyi pizza, güzel pizza çekmek istedim. Çünkü bayağı bir geliştim. Ama <laughs> yani video dışında bayağı geliştim. Çünkü sıkıldığım zamanlar çok sarıyor. Ne oldu şimdi? Anlamadım, o yüzden yapmıyorum bir şey. <laughs> Ne demiş? Bunu çok kötü yapmıştım gerçekten. Ben direkt gider diye düşündüm.
Ha ha. Wa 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 wa. Wa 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 wa. No, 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 no. Da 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 da.
Bu az önce bana bir şey dedi mi? Oh, neyse. Kepekli falan demedi. Anladınız mı? Kepekli demedi. Ama eğer sonra kepekli derse ben bu oy... Neyse. Ananas ve mantar. 3, 4, 1, 2, 3 İngilizcem yok. <laughs> Olsun canışko. Ne yapayım? Bu ne biçim söz ya? <laughs>
Ta da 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 da. Oh, ba ba da da. Me no no ba da da.
Hadi abi, hadi müşteriler geliyor.
Şu an zortlandım. Zortlandım <laughs> gibi hissediyorum. Bu ne şimdi? Bu ne biçim bir pizza? Sizin zevkiniz var ya, çok kötü.
Wo. To.
Okey canım, hemen yaptım. Ama para alma lütfen canişkom, çünkü hiçbir şey anlamadım. Aşko eğer kızarsan seni kızartırım, anladın mı? Şuna basamıyorum ya. Şuna lan. Şuna basmak istiyorum o pizza elimdeyken ama basamıyorum. İnşallah doğru yapmışımdır. Heh, tamam, evet dedi. İyi yani. Et hariç her şeyden var. Bu arada gün 41'den beri herkes her şeyden istiyorum. Yok şundan bundan. Niye çok malzeme istiyorsunuz? Normal. Yani bir iki tane malzeme isteseniz Konuşamadım az önce ya. Yaptım falan. Et yok değil mi? Bunlar et. Ay Allah'ım yarabbim, ben salak.
Şunu da şöyle bağlayalım.
Beynim uçtu galiba. No, hayır, kendime beyinsizim diyemem. Şimdi balık et sayılır mı? Ama sonra yok balık koymamışsın falan derse. Aa, neyse.
Kardeşim kardeşim kaç gündür içeride.
Hadi Allah'ım, balık koydum diye kızmış. Kızmaz inşallah. Amin. Tamam tamam. <laughs> Pesto soslu pastırmalı pizza.
Hangi kadın bu? O paspas torunlara kadar kızını beğenmişti ya hani. Değil bu, sarayı değil bu.
Hemen gidiyor. Televizyonda ateş kuşları çık.
Onun annesi artık benim. Benim annesiyim ben. Ne diyor acaba? Keşke
Ben bu adama yapmam. Şimdi birkaç saat bekliyoruz. Yani adamın gideceğine kadar bekliyoruz şimdi. En baştan başlıyoruz. Peynir, mantar, sucuk, zeytin, sosis, peynir, soğan, dolma biber, klasik etli,
Aa.
vejeteryan, vegan, süprem,
Acaba bunu mu gitsek?
pastırma, ananas, margi. <laughs> Bunu anlayamıyorum. Et sever, hamsi. Bunu söylemiştim galiba. Meyveli domuz, tuzlu denizci. Bu kadar.
Şimdi gidecek bakın. Gitti. Çok mutluyum.
Bravo.
Ya artık niye bana malzeme gelmiyor? Şimdi niye bu kadar pahalı olmuş her şey ya? Sos asistanı bile 25 elmas.
Aa,
Neyse sonraki güne geçelim. Tövbe tövbe.
kaldır.
<laughs> Allah Allah. Pesto jambon pizza.
Tutma.
Bütün halde istiyordu galiba. Tamam ablacığım, bütün halde veriyoruz. Ay bütün halde demişti değil mi? Hay benim akılsız kafam. Amma geri. Yeni şey geldi. Buradaydı değil mi? Jambon pizza isteyin. <sighs> Bildiğin iki sosisli pizza desene. Benim dükkanıma gelen müşteriler niye böyle ağzı yamuk?
Abi, kapıyı açın.
Abi burada mı yaşıyorsunuz? Volkan. Evet.
Yapıyoruz şu an.
Çok güzel değil mi?
Bu niye açık?
Evet, sen gidebilirsin canişkom, aşkım, bebişim. Sossuz pizza mı olur veya peynirsiz pizza mı olur? Benim zevkim şöyle. Pizzada şimdi sos olacak. Peynir olacak. Sosis olacak. Mantar bilmiyorum. Sucuk olacak. Sonra dolma biber olacak. Soğan olmayacak. Pastırma da olacak. Ay, ne oluyor ya? Yes. Bakalım.
Biz niye bunca sene okula gelmedik acaba? İyi Dolmabahçe Köşkü'ne elektrikçi olarak gir. Güneşi kim çöpe attı öğreneceksin öyle mi? Kim çöpe
Bu şey çok az kalmış. Buradaki şeye. Neyse.
Ne dedin sen?
Yapmayacağım. Siz bekleyin. Evet arkadaşlar, şarjım çok az. Yani gerçekten daha fazla oynamak isterdim. Ama şarjım çok az. Bir sonraki bölüm için bir şey yapmayın yani. Bir sonraki bölümü bekleyin.